Sen ya Allah de, biz Bismillah diyelim. Sen niyet et, biz yollara düşelim. Sen şaha kalk, biz arşa değelim. Hüznün hüznümüz, neşen neşemiz bizim. Sen dualar et, biz amin diyelim. Sen meydan oku, biz kalkan olalım. Sen çağla, biz bentleri yıkalım. Aşkın aşkımız, şevkin şevkimiz bizim. Sen hayal et, biz inşallah diyelim. Sen dağları del, biz çölleri aşalım. Sen umut ol, biz kucak açalım. Mızrağın mızrağımız, hedefin hedefimiz bizim.
Dünya beşten büyük.
Sen seferde, biz zafer diyelim. Sen ileri de, biz dört nala koşalım. Sen uzun yaşa, biz ömrümüzden verelim. Davan davamız, yolun yolumuz bizim.
Bu süreç yeni Türkiye'nin istiklal mücadelesi sürecidir.